Böyle bir tanıtımın reklam değeri inanılmaz rakamlara karşılık geldiği halde ürün sahibi sadece ürün satışı neticesinde komisyon öder.
Network marketing yani çok katlı pazarlama doğrudan satışın geliştirilmiş bir şeklidir. Doğrudan satış, mal ya da hizmetin tüketicilere bir satış temsilcisi tarafından anlatılarak tanıtıldığı satış yöntemidir. Konuya genel olarak bakılırsa hayatın her noktasında karşılaşılan bir satış şeklidir. Çoğu zaman profesyonel olarak evinize gelen bir satış temsilcisi ürün tanıtarak bunu yapıyor olsa da karşınıza su ya da mendil satarak çıkan bir çocuk, toplantı günlerinde aksesuar, takı satan bir arkadaşınız, vapurda kalem, jilet satan biri de aslında birer doğrudan satışçıdır. Network pazarlama ise doğrudan satış yapan kişilerin bir sistem içerisinde yaptıkları satışlar neticesinde oluşan pazarlama şeklidir. Bu sistemde gelir iki şekilde oluşur. 1. Satış yapan kişinin yaptığı satışlar neticesinde oluşan gelir. 2. Bu sistemi tanıtarak sisteme dahil ettiği kişilerin alışveriş ve satışları sonucunda oluşan gelir. Bu açıdan bakıldığında network pazarlama yani çok katlı satış şekli kişilere kendi bağımsız işini kurma ve geliştirme şansını sunan büyük bir ticari sistemdir. XNetwork, Projects'i büyüterek kitlelere yayacak olan en önemli temel yapıdır. Dünya üzerinde benzeri olmayan bir sistemden bahsediyorum. XNetwork kazancı, X dükkan sahiplerinin sisteme dahil ettikleri dükkanların kiralarından oluşacak ikinci gelir şeklidir.
X dükkan sahiplerinin sistemle satış ortaklığı eğitimlerinden.